Handan, Halide Edip Adıvar'ın eseridir. Yanlış bir evlilik anlatılır. Handan isimli kültürlü bir kadın vardır. Nazım diye birinden özel ders alır. Nazım Jön Türklerdendir. Handan'a evlenme teklif eder ama Handan kabul etmez. Handan daha sonra Hariciyeci Hüsnü Paşa ile evlenir. Çünkü Hüsnü Paşa zengindir. Ehehe, paranın gözü tabii. Ancak Handan Hüsnü Paşa ile mutlu olmaz. Onu yönetmeye kalkar. Hüsnü Paşa ise ondan sıkılır ve başka kadınlarla birlikte olur. Handan Hüsnü Paşa'nın bu yaşamından dolayı beyin humması olur. Çok zor iyileşir. İyileşirken de kafasındaki başka hinlikler bilinçaltından dışarı çıkar. Daha sonra Handan ölür gider.